Merhaba arkadaşlar, Baran Gültekin ben. Uluslararası Ticaret Bölümü iki bin on üç mezunuyum. Ee, yaklaşık üç yıl oldu mezun olalı ama hala okulumu çok özlüyorum. Ee, şu anda Louis Vuitton ve Moet Hennessy şirketinde satış geliştirme yöneticisi olarak çalışmaktayım. Ee, ulaştığım yeri ve şu anki kariyerimi düşündüğüm zaman Boğaziçi Üniversitesi'nde aldığım eğitimin çok çok önemli katkısı oldu. Özellikle aldığım bazı dersler, Sales and Negotiation, Services Marketing ya da Advertising adlı dersler benim satış ve pazarlama anlamında kendimi geliştirmemde büyük katkısı oldu. Karakterimin o bölümlere biraz daha yatkın olduğunu görebilme fırsatım oldu. Onun dışında Boğaziçi Üniversitesi'nin zaten etiketi diğer adaylardan sizi bir adım daha öne çıkarıyor. Siz staj yapmak istediğiniz zaman Boğaziçi Üniversitesi etiketini kullandığınızda, yani C V'nizde Boğaziçi Üniversitesi'nde okuduğunuz göründüğünde diğer adaylardan direkt olarak sıyrılabiliyorsunuz ve ilk on aday arasına girebilme fırsatı yakalayabiliyorsunuz. Boğaziçi Üniversitesi etiketinin yanı sıra Uluslararası Ticaret Bölümünü diğer bölümlerden ayıran en önemli fark bölümün uygulamalı bilimler olması. Yani bölüm size normalde işte teorik bilgiler aldınız, o teorik bilgiler sonrasında işte iş arama telaşına girdiniz gibi bir olanak sağlamıyor. Onun dışında size iki farklı staj seçeneği sunarak Türkiye'nin büyük şirketlerinde staj yapma olanağı sağlıyor. Bu zorunlu stajlar sayesinde diğer adaylardan önde mezun olduğunuzda başlıyorsunuz ve daha sonra iyi şirketlerde çalışabilme fırsatı bulabiliyorsunuz. Ben e, bu stajlar sayesinde, bu işte şirket, e, bu bölümün bana sunduğu stajlarla birlikte L'Oreal, Red Bull, Avea ve Philip Morris gibi şirketlerde staj yapma olanağı, bul-, olanağı buldum. Bu stajlar sayesinde mezun olmadan dört ay önce zaten hali hazırda daha önce staj yaptığım şirketlerden birinden teklif alabilme fırsatı yakaladım. Şimdi bir aday bu bölümü ve bu üniversiteyi kesinlikle tercih etmeli. Neden? Çünkü Boğaziçi Üniversitesi az önce de bahsettiğim gibi Türkiye'nin en iyi üniversitesi. Bu en iyi üniversitesi, en iyi üniversitenin sağladığı ayrıcalıklardan faydalanmak ve aynı zamanda bu bölümün size sunduğu o dersleri alarak daha sonrasında çalışma hayatına doğru bir şekilde ve çok hazır bir şekilde hazırlanmanızı sağlayabilen bir üniversite ve bir bölüm. Bu bölümden aldığınız derslerin tamamı mezun olduğunuz zaman sizi çalışma hayatına yüzde yüz hazırlıyor ve mezun olduğunuz zaman sudan çıkmış balık gibi olmuyor. Çok hazırlıklı ve çok donanımlı bir şekilde o çalışma hayatında kendinizi gösterip fark yaratıp kısa sürede yükselebilme fırsatı yakalayabiliyorsunuz.